Efendim sizi bir tanıyabilir miyiz?
Tabii ki. Ben Süleyman Erdem. Emekliyim, emekli memurum. Buhara siteleri, Buhara Mahallesi, Atasoy Sokak, Seda sitesinde ikamet ediyorum. 3 sene önce İhlas'tan su arıtma cihazı bağlatmıştım. 3 senedir kullanıyorum. Gayet memnunum. Damak tadı alıştım. Şimdi başka suları içemiyorum doğru dürüst. Servisi de güzel. Her 6 ayda bir arkadaşlar arıyorlar. Evde olduğumuz zaman talebimiz üzerine gelip filtrelerini, denemesini yap, ölçümünü yapıyorlar. Gerekirse değiştiriyorlar. Gerekeni yapıyorlar. Gayet memnunum. Servisinden olsun, cihazdan. Verdiğim parayı son kuruşuna kadar helal olsun. Ben memnunum.
Evet. Süleyman Erdem abimiz biz kendinizi tanıyalım dedikten sonra bize maşallah hepsini anlattı. Şimdi Süleyman abimiz nereden emekliydi efendim?
Ben Emniyet Şube Müdürüyüm. Emniyetten emekliyim.
Evet.
Emniyetten emekli olmadan önce bu cihazı taktırmıştım. Şimdi emekliliğin tadını birlikte çıkarıyoruz yani.
Evet. Su arıtma cihazıyla beraber. Evet.
Birlikte, evet.
3 yıl önce benim işte trafik tescildeydiniz değil mi o zaman galiba?
Aynı binada sosyal hizmetlerdeydim.
Aynı bina. Evet, sosyal. Gelip bu cihazı tanıttığımda bize inandınız, güvendiniz ve aldınız.
Oranın şube müdürüydüm. Doğrudur, doğrudur. Doğrudur.
O gün için şu anda sizin anlattıklarınızı, yaşayacaklarınızı ben size söylemiştim.
Yani bunu ben herhangi bir şey karşılığında yapmıyorum. İçimden geldiği gibi. Şeyde bundan ne menfaatim var, ne şeyim var. Ben içimden geldi ve doğru olanı konuşuyorum. Ben damak tadıyla, çayından, yemeğinden, her şeyinden memnunum. Dediğim gibi verdiğim kurşun son kurşunda kadar helal ediyorum.
Servis hizmetlerimizi de çok övdünüz.
De memnunum. Servis hizmetleri anında geliyorlar. Telefonun önce arıyorlar. Evde olduğumuzu şey edince gelip bakıyorlar servisinden, her türlü hizmetinden, cihazından da hizmetinden de memnunum.
Bu hizmetler karşılığı size para olarak kaç bir paraya mal oluyor?
Vallahi tam şimdi aklımda herhalde filtre başı 20 lira, iki değişirse 40, tek değişir veya şey tabii onu zaten makbuz karşılığında, makbuzlara evde var benim saklı hem telefon numarası şey ettiğimde makbuz karşılığında gelip değiştiriyorlar.
Evet. Anladım. Tabii ki. Evet.
Değişen
Filtreler.
filtre parası alıyorlar. Onun haricinde bir para talep etmediler yani.
Anladım. Efendim çok teşekkür ediyorum Süleyman abiciğim.
Bir şey değil.
Konuşmamız kısa ama çok güzel oldu, öz oldu. İnsanlara direkt mesaj verecek şekilde oldu. Zaten burada şu, bizim işimizi sizin gibi cihazı kullanan insanlarla yapılan konuşmalar, röportajlar biraz daha kolaylaştırıyor. Çünkü biz satıcı olarak insanların gözünde olduğumuz için bizim söylediklerimiz belki bir yere kadar tesirli olmuyor.
Evet.
Ama bir kullanıcının bunları söylemesi gerçekten Çok önemliydi.
Ben memnun olmamış olsam şunu bana yani ne bahşetseniz ne verseniz ben bunu şey etmem. Ben memnun olduğum içinden geldiği için, yoksa onun haricinde ben bu cihazı ne bahsederim ne bu şekilde de röportaja katılırım ne veririm.
Evet. Evet.
Memnun olduğum için memnuniyetimin ifadesidir bu.
Evet.
Onun haricinde hiçbir şekilde ben bu daveti icap etmem. Bu konuşmayı da yapmazdım yani.
Evet. Şu anda da zaten komşunuz Necati Yetkin'in cihazı takılırken, evet.
Evet, evet. Daha önce de ben tavsiye ettim zaten. Bir iki defa su şeyle, çay demlemede, şununla komşuluk irtibatıyla ben kendilerine söyledim. Memnun olduğumu, iyi olduğunu kendilerine tavsiye ettim zaten, söyledim. Şimdi komşum da taktırıyor.
Namazı da kıldın geldin. Mübarek olsun.
Allah kabul etsin yani. Sağ ol, Allah razı olsun.
Beni unutmuyorsun değil mi dualarda?
<laughs> Yok yok, tabii tabii.
Çünkü bu bahsettiğiniz mutlulukları yaşadın.
Biz cemi cümleye tabii tabii herkes için geçerli bizim.
<laughs> Evet. Abicim çok teşekkür ediyorum.
Allah'ın sevgili kullarına şeyine herkese geçerli duamız.
Teşekkür ediyorum Süleyman abi.
Bir şey değil.
Allah razı olsun.
Hayırlı işler sizden de Allah razı olsun. Biz teşekkür ederiz.